Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün evimizdeyiz. Trabzon hurması kurutuyoruz. Yani kurutacağız. Onun aparatlarını aldık. Onun aparatlarını monte edeceğiz. Ondan sonra onları tek tek monte ettikten sonra buraya iskelemizi kuracağız. Ondan sonra hurmalarımızın kabuklarını doğrayıp asacağız. Tabi bunları ben kademe kademe, hepsini bugün yapmayacağız tabi. Yani belki bir hafta sürecek. Süreç süreç hepsini videolarını çekerek size göstermeye çalışacağım. Şimdi biz bu hurmaları normalde ipe asılıyor. Bunun ayrı bir aparatı var böyle. Hem daha kullanışlı hem de takması daha kolay. Onun şimdi montesini göstereceğim size. Çünkü bunlar ayrı ayrı geliyor. Onları tek tek kırıp birbirine monte ediyorsunuz. Onların nasıl yapıldığını göstereceğim. Biraz zor ama eliniz alışınca rahat oluyor. Hadi gelin videomuza geçelim. Aparatlarımız bunlar. Şöyle göstereyim. Burada 6 tane kancamız, 12 tane de takma aparatımız var. Bu kancalara ikişerli olarak bu aparatları geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şöyle bir görüntü oluşuyor. Size göstermek istiyorum. Şöyle, yani istediğiniz kadar yerinizin uzunluğuna göre tek tek alttan asabiliyorsunuz. Hatta bunun şöyle şimdi göstereyim size. Şu görmüş olduğunuz kancalar hurmaların tabi saplı olması lazım. Sapsızsa maalesef iş görmüyor. O yüzden biz de özellikle saplara yapıyoruz. Sapın kalınlığına göre, yani sapı kalınsa uçta kalıyor. İnce ise dibine kadar bastırabilirsiniz. Her türlü tutuyor. Bayağı sağlam. Ben geçen sene almıştım bir 4 set. Bu sene bir 4 set de aldık. Onların şimdi montesini yapacağız. Bunları biz buraya bir iskele kuruyoruz. Bizim burada bayağı büyük bir terasımız var. 70-75 metrekare büyüklüğünde. Burada her tarafı da böyle size şöyle göstereyim. Cam balkon olduğu için açılıp kapanıyor. İçerisi sıcak oluyor. O yüzden kurutması iyi oluyor. Biz bunu ticari amaçlı değil, yemek amaçlı yapıyoruz. Şimdi bunun montesine geçelim arkadaşlar. Biraz teferruatlı değil de zor. Geçmesi zor. Biraz <laughs> eliniz acıyabiliyor. Hadi gelin geçelim. Öncelikle bunları şöyle kopartıyoruz. Zaten kendisi sesten anlaşılacağı üzere tık tık kopuyor. Bunların ayrıyeten bir de ortasına ip geçenleri var. Ortadan kanca değil de sadece şu aparat, gördüğünüz aparatlar oluyor. Bu aparatlar şöyle birbirine geçiyor zaten. Şöyle geçtikten sonra içinden ip geçirerek takıyorsunuz. O biraz daha teferruatlı, biraz daha hesaplı ama ben onu biraz daha teferruatlı gördüğüm için bunlar daha sağlam. O yüzden bunları takıyorum.
Bu arada ben bunun fiyat bilgisini de söyleyeyim. Geçen sene bir setinde toplamda şöyle söyleyeyim size 25 tane böyle şey oluyor. Tam kurulmuş şeklinde şöyle 25 adet çıkıyor. Yani 100 tane hurmayı takabiliyorsunuz. Her birine 4'er tane takıldığı için. Geçen sene 130 küsür liraya almıştım. Bu sene de bir indirimden yakaladım. 140 aynen 140 liraya aldım ama yine artmış şu an. Set fiyatı 190 lira falan. Ama dediğim gibi o diğer ipler biraz daha hesaplı bunlara göre. Ama tabii bunlar biraz daha uzun ömürlü. Evet, burayı koparamadık. Neyse şöyle geçelim. Oy, bayağı kırmak da istemiyorum aparatı. Evet. Şöyle sapı kalıyor zaten. Bunların bir işe yaramıyor. Atıyoruz. Evet, gelelim asıl bu işin teferruatlı yerine. Şimdi bu kancanın gördüğünüz gibi şu kısım fazla dar. Buradan şimdi böyle zorladığınız zaman, şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle zorlandığı zaman biraz zor geçiyor. O yüzden bunu biraz böyle, nasıl desem size, yumuşatarak şöyle bastırarak böyle çat diye kırılacak bir plastik değil zaten. Şöyle alttaki yuvası var. Bu yuvayı şuraya geçiriyoruz. Böyle biraz bastırmamız gerekiyor ki tam otursun. Şöyle gördüğünüz gibi tam yuvaya oturdu. Aynı şekilde burada da şu çıkıntı var. Bu çıkıntıya da diğer tarafın bu bölgesi oturuyor. Aynı şekilde bunu da şöyle biraz kastırıp ve oynatarak yaptığınız zaman kolay bir şekilde geçiyor içine. Bunu da aynı şekilde buraya bastırdığınız zaman bu bayağı sağlam bir şey haline geliyor.
Evet dostlarım. Bugün de hurmalarımızı aldık. Şöyle göstereyim size. Daha olmamışlar zaten. Bunları soyacağız. Ya normalde bunun böyle aşağı doğru soyulması söyleniyor ama ya çok fazla yaptığımız için, bir de makinesi olmadığı için ben genelde nasıl desem şöyle bir patates soyma aparatıyla hem kabuğunu ince alıyorum, hem etine girmiyorum pek fazla içine. Daha iyi oluyor böyle. Şimdi şöyle size göstereyim. Şimdi şu kenarları bir alıyorum. Bu kabuklarını da atmıyoruz arkadaşlar. Annem bunlardan pestil yapıyor. Çok güzel oluyor. Ya bunu da boşa harcamıyoruz. Aslında hiçbir şeyini boşa harcamıyoruz arkadaşlar. Tamamen doğal. Hiçbir şekilde bir katkısı yok. Şimdi kabuklarını şöyle gördüğünüz gibi soyduk güzelce. Şu dibini de bıçakla alıyorum. Şöyle kutumuza koyup doldurduktan sonra asma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki de önemli olan şöyle şurada gördüğü gibi sapının olması. Hani illaki uzun olmasına gerek yok. Şu da yeterli. Ama sapsız olduğu zaman aparatlar asılmıyor. Biz de aldığımız kişiye söyledik. Hani sapsızları geri götürüyoruz. Kilodan düşüyoruz. Öyle oluyor yani. İp asmaktan daha kolay bu aparat işi. Biz bunun kurusunu bayağı seviyoruz arkadaşlar. Cevizle falan güzel oluyor. Yani yaptığımız iş ticari amaçlı değil zaten. Biz kendimizin. Zaten bu sene 200 kilo olmadı herhalde. 150 kilo falan oldu. 150 kilodan <laughs> 15-20 kilo kuru ya çıkar ya çıkmaz. O da bize zaten anca yetiyor. Zaten kendi ağacımıza değil zaten. Biz bunu bizim komşunun ağacından satın alıyoruz. Yaş halini. Ama tabii bu işin ticaretini yapanlar fazlasıyla var.
Bunun kilosunu ben 13 liraya aldım. Toptan. 25 liraya falan satıyorlar pazarda. Kurusunda geçen sene 100-150 lira arasıydı kilosu. Bu sene herhalde 200, 150 ile 200 arası olur. Ama alıp satıp kurutacaksanız mantıklı değil diye düşünüyorum. Kendi ağacınız varsa öyle kuruttuğunuz zaman belki karlı olabilir. Bu işin ticaretini yapmak isteyenler varsa tabii. Bu işi profesyonel yapanlar nasıl desem makinesi var bunun arkadaşlar. Makinesi soyuyor, yoksa bu tek tek soymakla bu bitmez. Zaten kuruduğunda kilo devam bir şey değil. Onda bir oranına kadar düşüyor arkadaşlar. 10 kilo yaştan 1 kilo kuru neredeyse anca çıkıyor diye biliyorum. Biz kendimiz yaptığımızda öyle oluyor. Bizim de terasımız büyük. Güneş de alıyor. Pencereleri de açıp kapatabiliyoruz. O yüzden avantajlı oluyor. Çünkü kuruması için havadar bir ortam olması lazım. Güneş alan bir ortam olması lazım. Biz de geceleri gündüzleri camları açıyoruz. Tez kuruması için. Şimdi birazdan zaten bu soyduklarımızı aparatlara asarken göreceksiniz. Hurmalarımızı soyduk. Şimdi takım aşamasına geçeceğim. Size şöyle bir yakından çekim almak istedim. Şurada gördüğünüz gibi bu tırnakların arasına şöyle direkt zaten ileri gittiğiniz zaman sapın genişliğine göre kendisi buraya takılıyor. Şimdi dört bir tarafına taktığımız zaman dengeleyecektir kendini. Yine aynı şekilde buradan da takıyoruz. Takması çok basit arkadaşlar. İple hiç uğraşmıyorsunuz. Bağlamak etmek çok bayağı sıkıntılı. Şöyle taktığınız zaman hem yer açısından da tasarruf. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane yere 4 tane hurma takıyoruz. Buraya genelde 10 tane falan takıyorum ben. Siz 15 takabilirsiniz, 20 de takabilirsiniz. Ortalama ben bir sıraya 40 tane hurma takabiliyorum. Yani iple taksanız, ya şu uzunlukta yapsanız maksimum 10 veya 15 tane takarsınız. O yüzden hem yer açısından hem pratiklik açısından bayağı avantajlı.
Evet, yaptıklarımızı buraya taktık. Renginden belli oluyor zaten. Bunları dün yapmıştık. Bayağı renkleri kararmış. Şöyle size de onları göstermek istiyorum. Bayağı bir taktık. Ben buraya bir iskele kurdum. Buraya şu arkası vidalı, şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama vidalı kancalardan aldım. Buraya taktım. Bunlar onarlı zaten. Geçen sene bir grup söylemiştim. Bu sene de bir grup daha takma aparatı söyledim. Şöyle gördüğünüz gibi bizim balkon demeyeyim de <laughs> burası teras. Bayağı büyük, geniş olduğu için burada da camları sürekli açabildiğimiz için hem akşam güneşini alıyor hem de rüzgarlı bir ortam olduğu için çok güzel bir şekilde kuruyor arkadaşlar. Hurmalarımızı bitirdik arkadaşlar. Hepsini aparatlarımıza taktık. Şöyle göstereyim. Burada ortalama 150 kilo yakın hurma var. Evet dostlarım, hurmalarımız neredeyse kurudu. Şöyle göstereyim, hatta dış tarafları şekerlenmeye başladı. Ortalama bir 21 gün falan oldu. 3 hafta oldu. 3 haftada bu hale geldiler ama daha biraz daha zamanları var. Şöyle baktığımız zaman biraz daha yumuşaklar. Ama çok böyle küçük olanlar, şu tarzda olanlar yavaş yavaş olmuş gibi. Ama buradaki hurmalar bir tık ufaktı. Şu görmüş olduğunuz hurmalar bir tık daha kalın. O yüzden bunların bir tık daha vakitleri var. Çünkü hala yumuşaklar. Artık havalarda zaten kış havası. Şu an yağmur yağıyor. Belli oluyor mu bilmiyorum ama son halinde sizinle paylaşmak istedim. Zaten aparatların takılışı, hurmaların soyuluşu, sonra tekrar buraya dizilişini falan tek tek çekmiştim. Son halinde göstermek istedim.